Haşmetlere sen mi haber verdin İlyas?
Yok abi.
Merhaba.
Siz niye geldiniz Haşmet? Biz hallederdik.
Neyi?
Bir şey mi oldu İlyas? Eve gidiyorduk, Adnan Fidanlığa geçtiler deyince buraya geldik.
Ya bu Tufan'ın kayınbiraderleri geldi. Yazıhaneyi aldık. Ben ne kadar sıkalım desem de Hurşit bırakmadı.
Madem korumasız gelmişler kimse bir şey yapmayacak.
Korumayla gelenlere mi bir şey yapıyoruz sadece abi?
Böyle gelerek bir şey demeye çalışıyorlar İlyas da.
Bunlar Tufan'la düşman değil miydi İlyas?
Barışmışlar belli ki.
Biz bunlara para versek de Tufan'ı öldürseler olmaz mı?
Çok paraları var. Çok.
Yeğen, bu bijoların gelmesinin dünkü olayla bir alakası var mı?
Birazdan anlarız enişte.
Ya yok. Çok uykusuzum. Eğer sıkmayacaksak gidip biraz yatacağım.
Tamam enişte sen git yat, biz buradayız.
Hı. Eyvallah.
Eyvallah.
Kahve yapayım mı reisim?
Yok Zafer.
Hurşit sana konuşmaya geldiğimizi söylemedi mi Hızır? Neden bütün sülaleni toplayıp geldin?
Tanıştırmak için çağırdım Köksal. Akrabalarım eşimi, dostumu, düşmanımı görsün. Yanlış adama sıkmasınlar dedim.
Tanıştırayım. Bunlar benim kardeşlerim Volkan'la Yavuz. Tanımayanlar için söylüyorum. Ola ki benim kardeşlerimden birine bir yanlış olur. İşte o yanlış bana yapılmış olur.
Sen kimsin sen? Ben seni tanımıyorum. Kardeşlerini nereden tanıyacağım?
Tanırsın Façalı.
Bu Köksal. Haşmet. Tufan'ın hayın birader dedi Köksal.
Ne oldu? Şimdi size hain diyenler kardeşiniz mi oldu?
Mevzun ne Köksal? Size zamanında buralarda olmanızı istemediğimi, olursanız başınıza gelecekleri söylediğimi hatırlıyorum.
O zamandan bu zamana çok şey değişti.
Ne değişmişmiş? Anlat dinleyelim.
Orhan, yeğenimiz.
Orhan nereden sizin yeğeniniz oluyor Köksal? Rahmetli bizim yeğenimizdi.
Bacımın oğlunun ölümüne sebep olup sonra da kan davası gütmeyelim diye Orhan bizim yeğenimiz deyip geziyorsunuz ortada, öyle mi?
Eğer kan davası güdeceksen yeğeninin katili belli. Gider onu vurursun, sonra buraya gelirsin, biz sebep olduk mu olmadık mı diye konuşuruz.
Abi ben hiçbir şey anlamadım. Burada kaç tane baş var? Biz senin olduğun yerde susmayı biliriz.
Niye konuştun derdim Volkan. Ama doğru söze ne denir?
Şimdi sen buraya Orhan'ın kan davasını güdüp benden hesap sormaya mı geldin Köksal?
Aynen öyle Hızır. Silahsız ve adamsız geldim.
Onu anladık da buraya niye geldin onu anlamadık. Madem kan davası güdüyorsun, buraya niye silahsız ve adamsız geliyorsun?
Biz insanlar önce konuşuruz. Eşit olarak tabii. Senle değil yani.
Bacım için buradayım. Tufan mufan hikaye. Düne kadar sevmediğim adamı bugün niye seveyim sizin gibi? Bu saatten sonra sizin tarafınızdan bacımın kocasına yapılacak her şey bize yapılmış sayılır.
Yani Tufan'ı vuracağım zaman seni de vurmam gerekiyor Köksal. Ha? Onu mu demeye geldin?
Aynen onu diyorum Hızır. Ola ki sizden biri ona bir şey yapmaya kalkar. Bir tek yapanı sorumlu tutmam. Hepinizi doğmamış çocuğunuza kadar öldürürüm. Şimdi sen Hızır Çakırbeyli. Yıllardır şerefim için yaşarım. Kimseyi arkasından vurmam. Silahsız adama sıkmam. Bana sıkmayana ben de sıkmam deyip gezen adamsın. Kendince bir şeklin, bir raconun var. Ya şimdi bunlardan vazgeç. Hazır biz üç büco buradayken lafını ye, bize sık. Ya da bil ki bizim senin gibi raconumuz yok. Ama bize hasım olan adam kim olursa olsun biz onu yaşatmayız.
Köksal, seni öldürmem için bir raconunun olmaması bile yeterli bir sebep. Ama bana bu kadar laf söyleyen bir adamı pişman etmeden öldürmem.
O dediğin pişmanlık bizde yok Hızır. Ne yaptığını bilmeyen adam pişman olur.
Amca, ben şunları bir uğurlayayım.
Alparslan, anlıyorum seni. Ama bir şey yapılmayacak. Otur.